Evet dostlar, herkese hayırlı akşamlar olsun. STEPN STEPNEMBER üç ile ilgili etkinliğini artık resmi olarak yayınladı. Ne yapmamız gerektiğini artık biliyoruz arkadaşlar. dört görevimiz olacak ve bu dört görev yapmak için iki hafta süremiz olacak. Bu iki hafta içerisinde tamamıyla yapılan görevler uygulama içerisinde, STEPN içerisindeki görevlerden oluşuyor. dört tane görevin isimleri Level Up Your Game Games, Grow Your Community Inventory, Go Farther, Go Longer and <laughs> pardon ve Enhance Your Experience. dört görevin adı bu. Bu dört görevi yapınca çekilişe katılma hakkına sahip oluyorsunuz ve çekiliş sonucunda beş kişi beş bin G M T, yirmi kişi iki bin G M T, yirmi beş kişi bin G M T ve elli kişi de iki yüzer G M T alacak. Etkinlik ayın on altısında başlayacak. Şimdi bunlar dediğim gibi eventlerin isimleri. Peki bu eventlerin içeriğinde ne var? Size onları göstereyim. Birinci görev beş adet ya da beş kere taş birleştirmesi yapacağız. Hangi level taşları birleştirdiğinizin ya da birleştirme sonucunun başarılı olup olmamasının herhangi bir önemi yok. İkinci görev mint edeceğiz. İki ayakkabıyı birleştirip yeni bir ayakkabı yapacağız. Ve bununla ilgili olarak da yüzde yüz, ee, doğum günü kostümlü bir ayakkabı çıkacak. Desenli, skinli bir ayakkabı çıkacak. Üçüncü görevde altı enerji kullanın demiş. Ve son görev olarak da bu mint ederek doğum günü kostümlü ayakkabımızla birlikte beş tane ayakkabı birleştireceğiz. Yani enhance işlemi yapacağız. Ve STEPNEMBER üç ayakkabısı elde edeceğiz. Evet arkadaşlar, görevler bu şekilde. Hadi bakalım, şimdiden kolay gelsin, başarılar.